Sana bazı kelimeler vereceğim ve o kelimelerin varsa sende karşılıklarını merak ediyorum. Bir renk, bir yemek,
Kırmızı. Yemek. Uf, çok zor. Ya buna çok gülecek bence bazı arkadaşlarım izlerken de. Yani kebap. Yani böyle <laughs> kebap.
kebap, <laughs> bir şehir, İstanbul, bir film,
Ya ben İstanbul hala. Her şeye rağmen. Yani şu an gündemimde olduğu için herhalde çok heyecanla bekliyorum. Seyirci ne hissedecek? O yüzden gündüz Apollon, gece Athena.
bir koku,
Yani böyle baharatlı olan bütün kokular.
kokuları, bir şarkı ya da bir ses,
Denizle ilgili her türlü ses olabilir. Yani denize ait her şey olabilir.
bir enstrüman,
Yani çok büyük hayalimdi. Yani denedim de. İnşallah bir gün tekrar geri dönerim saksafon.
bir süper güç,
Zamansızlık olabilir. Yani zamanda hareket etme olabilir. Ya zamanda yolculuk olabilir.
bir rol model,
Çok değişiyor benim için. Yani e, yaşıma ve şeye göre çok değişiyor.
bu aralar <laughs>
E, duruma göre, hayattaki evet tutkularıma ve isteklerime göre çok değişiyor.
bir cümle,
Kendime de bunu çok söylerim. Devam.
bir kitap.
Suat Derviş'in kitapları. Yani hep hangisinden istiyorlarsa şu an hemen gidip <laughs> e, ilk gördükleri ve ilk bulduklarından e, hemen başlasınlar.